Aşkım kusura bakma geldim. Herkese günaydın.
Hem geç gelip hem de full enerji burada.
Geç kaldım diye kızdın mı?
Kızdım bir de şey hani hiç beni takmadan tek başına böyle açılış yapıyor falan. Bir de içseydin beni. Tamam.
Prodüksiyon niye bu böyle bir niye sessiz burası ya?
Bugün hiçbir şey yok mu?
Tencere var, tava var, başka bir şey var mı?
Bugün günlerden ne peki? Hayır günü bile bilmiyorsun yani. 31 Ekim Pazar. Aşkım iyi misin?
Aşkım
Kendine gel ya.
ya ben iyiyim de niye böyle bir sessiz?
Hayır bugüne diyorum tencere tava var diyor. Günü söylüyorum onu bile hatırlamıyorsun ya. 31 Ekim diyorum.
Artık tamam ne var 31 Ekim? <laughs> Tamam niye bakıyorsunuz?
Hayır hala anlamamış olmana şaşırıyorum ben. 31 Ekim bir şeyin ilki olabilir mi acaba?
Neyin ilki?
Burayı terk et.
Allah Allah. Bizimle alakalı.
Buluşma günümüz olabilir mi?
Neyle alakalı?
İlk buluşma ilk!
Zaten. Abi ilk buluşma derken biz
Abi nasıl unutursun böyle bir günü ya?
ne nasıl abi ilk onun ne?
İlk buluşma gününü unutursam kapatalım gidelim yani biz şimdi.
Oğlum. O zaman ilk buluşmamızı beraber kutlayalım.
Yok sen arkadaşlarınla kutla, ben burada beklerim.
Sarıla. Özür dilerim gel.
Kimle kutlayacak gerisi?
Beraber tamam ilk buluşma günü. 31 Ekim bizim ilk buluşma günümüz. İlk buluşma günümüz. İlk buluşma günümüz. 31 Ekim. İlk buluşma günümüzü unutmuş olarak bugün bir yemek yapalım. Hamburger yapalım o zaman. İlk buluşma için muazzam bir yemek.
Tamam.
İlk buluşmanızda hamburger mi yediniz?
Evet.
Evet. Burger yapalım.
Sen niye ağzını burnunu yiyorsun anlamadım yani.
Bakalım kendine.
Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Gören ilk buluşmada şarap içtiniz zanneder.
Biz de şarap içmedik ama.
Ne yaptın? Kalırsın öyle işte.
Şimdi şöyle.
Hamburger yiyeceksiniz.
Ben hemen bir eşimi arayayım. Biz ilk buluşmada ne yaptık?
Ha bak aşkım adam ilk buluşmada ne yaptığını unutmuş yani. Abi zaten ilk buluşmada ne yediğin ne içtiğin önemli değil ki.
Sen onu öyle soymaya çalışma çünkü bütün patatesi ziyan edersin.
Yok.
Aleyna sence ilk buluşmada ne yendiği önemli değil mi?
Bence değil abi.
Önemli tabii ki de.
Tamam işte yani. Önemli ama mesela hamburger de yiyebilirsin. Karışık sucuklu tost da yiyebilirsin yani.
Oo, sucuklu mu?
Evet.
İlk buluşmada.
Iy,
Oh.
Aşkım biz seninle konuştuğumuz hep demiyordun muyuz seninle her şey?
pastırma ye bir de. Ya sucuk ne alaka şimdi ilk buluşmada?
Niye şöyle lüks bir restorana gitseniz mesela? Şöyle güzel portakallı ördek.
Hayır ona da gidilir de yani bizim için o öyle bir problem yok değil mi?
Kendi karar veriyor şu anda kanka.
Peki ilk buluşma soğanlı mı olur, soğansız mı?
Aşkım gerçekten ilk buluşmada yani nereye gittiğin önemli mi? Bakar mısın yani böyle bir şeye? Baktın mı?
Önemli tabii ki de.
Ama hamburgerleri götürüyordun.
İlk buluşmaya sen neyle gittin bu arada Muharrem?
Sana ne?
Neyle gelmiştin? Otobüs.
319'la.
Hmm.
Kayış'ta Kadıköy. Bilmiyor musun sen onu?
Aleyna ne dedin acaba? Arabamı da otoparka park ettim. <laughs>
Masaya anahtar koymadın mı?
Şey ama ya.
Hatırlıyor musun?
Koydun mu lan? Evin anahtarı o <laughs> yani. Üstünde eğer
<laughs> Otobüsün anahtarını koymadın. Peki erkek ilk buluşma için kadını evinden almalı mı?
Ya şimdi o bilmiyorum onu, o karar versin, ben söylemiyorum.
Almalı.
Neyle almalı?
319'la.
Evin önüne 319
<laughs> Sizin evin önünden geçmiyor, E5'ten gidiyor.
Kızı E5'e mi çıkaracaksın?
Bak şunu yapabilirim ama. 319'da aşağıdaki durakta inerim. Onun oraya gelmesini bekleyip buluşup oradan 19 TL Kadıköy'e geçebilirim. Yaptım bunu. Yaptık değil mi?
yaptık.
Ya niye suratına asıldın? Herkesin İstanbul'da arabası olmak zorunda değil. Kaldı ki bu trafikte kimse arabaya binmemeli zaten. Herkes toplu taşıma kullanmalı. Değil mi?
Muharrem biraz cimri galiba.
Hayır, taksi mi tutaydım E5'te trafikte?
Evet.
Şey, otobüse trafik yok değil mi? Otobüs emniyet şeridinden yardırıyor zaten.
Aleyna bıçağı sallamaya başladı.
Evet, <laughs> Aleyna emaneti sallamaya başladı birazdan.
2 akbil harcadım, ona rağmen sesimi çıkarmıyorum. Yani direkt Kadıköy'de inebilirdim.
Ne zaman?
İnmedim.
Çok korkunç.
Heh, yanalım.
İlk buluşmada yandınız.
Yanalım.
Şu an başka bir şeyler yok.
Gel gel gel, tamam gel. İşte ben bazen hayat kurtardığımı düşünüyorum.
Her yer bak.
Kimsenin aklına gelmeyebilmiş.
Bu ne ya? Her yer mahvoldu.
Bir şey mi yanıyor?
Küp küp mü oldu?
İşte etler yanıyor. Muhtemelen şu an yanıyorlar.
Yanmasa iyi olur sanki.
Pişiyor.
İnsan yiyecek onları da.
Şimdiki ilkler ne ki anasını satayım ya. Benim bazen şeyler anlatıyor. Amcamlar falan anlatıyor yani. Abi yürüyerek bir yerden bir yere, yani o zaman böyle bu kadar sık otobüs falan da yok. Sevgililerini görmeye giderlermiş yürüyerek. Biz?
Şimdi sen niye amcana burada şey yapıyorsun ki, karısı var bilmem nesi var.
Hayır canım, gençliklerinden yani lise dönemlerinden bahsediyorlar işte.
Amcasının sevgililerinden.
Ya ondan bir öncesi işte Ferhat'la Şirin zaten.
Eskilerden.
Onlar da daha
Ferhat ve Şirin. Düşünsene benim Ferhat olduğumu.
Gerçek.
Şirin! Bence susamış o ha. Dağa delmesinin sebebi o.
kesin canım. O öyledir yani.
Vallahi bak köye su getirecekmiş. Muhtarla anlaşmış bu. Dağ deliyor. Ana aşığım lan falan diyor. Şirin. Ama ben deler miydim dağı? Delerim. Kızım, desti izdivacınıza talibim. Buse'yi yanaklarınızdan, al olmuş yanaklarınızdan bir buse alabilir miyim acaba?
Ne?
Hı?
Nerede?
Böyle olmadı ama.
Abi hadi bir eski dönem yapın ya. Böyle
Vallahi.
Sevdiceğim,
Ne evlenirsin?
bugün bir başka ahu güzelliğimiz var. Ah nerede, vah nerede, günlere günlere günlere.
Şey eksik ya.
Efendim?
Eksik orada, onu hemen tamamlamam lazım. Kullanabilir miyim şunu bir?
O bu hamburgere limon yok. Bunlara şey yapmayacağız.
Hamburgeri limon değil canım, biraz yakışıklı olmam lazım.
Bu mudur ya? Bu jölenin icadı çok önemli bir şey. Yani tabii o zaman böyle konuşamazdınız sevgilinizin karşısında. Efendim gittim yanına, dedim ki sevgili kadın, yok sevgili küçük hanım, ben sizi gördüm, gözlerinizden etkilendim. Sizin için de bir mahsuru yok ise eğer el ele tutuşup birlikte bir muhallebi yemeye gidebilir miyiz?
Tüp bitti.
O zaman tüp gaz var, bitmiş. Bitti mi gerçekten tüp? Yarim. Kara gözlü dilberim. Maralım. Bu Çukurova'ydı değil mi? Bu o dönem değil. Hatırlar mısın ilk buluşmamızı? Sevdiceğim. Hamburger yemiştik. Hatta ben 319 Kayışdağ Kadıköy otobüsüyle gelmiştim. Akbil kullandık, hatırladın mı?
Öyle.
Sevdiceğim patateslerin hepsi tek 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 içinde şimdi bir kırmızılaşacak, bir pembeleşecek. Bana mendil attın, hatırladın mı masanın üstüne? Ben o mendili aldım ve o gün itibariyle biz birlikteydik.
Mendil nerede?
Kullanmış olabilirim. <laughs> Sevdiceğim ellerine sağlık. Buradan çok harika gözüküyorlar.
Bak, farkında mısın? Yine bugün hiçbir şey yapmadan sadece konuştun.
İstiyorsan günümüze dönebiliriz. Ah ya! Kendime geldim yemin ediyorum, ne haber ya? Her zaman döneminde güzel. Buluşmalar mesela. Nasıl araba yok, bir şey yok. Nasıl buluşacaksın? Şimdi öyle mi? Şimdi atlıyorsun 319'a. Benim akbilim bitse ne yaparsın? Ya mesela beraber bindik.
Ya akbil mi sorun şimdi?
Hayır, bindik arabaya.
Hadi görüşürüz demeyeceğim herhalde yani basacağız.
Ama ben mesela çok utanırım öyle bir şey. Sizde oldu mu bilmiyorum yani. Zaten akbille, hani akbille biniyorsun. Araba yok. Bindim ve seninki dururum yaptı. Ona bakışacağım. Hani bakışırken şey diyeceğim ona. Aşkım <laughs> fazla biletin var mı? Çok zor bir durum ya. Hani olmaması gerekiyor ama erkekler mesela böyle bir şeyde, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun Umut, ama ben kötü hissederdim. Göz göze geliyorsun.
Dırırın, dırırın.
Dururum. Şoför sana bakıyor.
<laughs> Sana bakıyor. Evet.
O bakışma uzun sürerse ben hemen şunu yapardım yani. Bir dakika hemen geliyorum. Gidip doldururdum.
İniyorsun, ben içeride kalıyorum, sen gidiyor musun?
Hayır aşkım. Mesela sen bana baktın.
Belli ki senin de akbilinde bir tane kalmıştı. Biliyorsun ki onu bastıktan sonra dururur ötecek seninki de.
Dururu.
Ya bu erkeklerin işi gerçekten çok zor.
İnip akbilimizi dolduracağız.
Yemin ediyorum çok zor. İlk düşün, ilk gün tam böyle birbirine alışmamışsın.
Zaten.
Ya şey diyebilir yani. Ulan cebinde akbil yedekte mi yok kardeşim? Ya da niye zaten otobüse biniyoruz? Biliyorsun ki yanındaki kız arkadaşın da dedi ki sana yani bir tane eve gitmek için akbili vardı. İnerse onun da akbili yok, gidemeyecek.
Bu kadar fakirlikte bu iş yürümez ya. Zaten biz ileride ayrılacağız. Şimdiden ayrılalım. Sen de evine git derdim.
Mesela ben olsam tedbirsizlikten -1 verirdim. Daha önce neden bakmadın diye.
Ama o kadar çok şey düşünüyoruz ki hangi birine bak 31 Ekim'i hatırlamadığın için yani onu düşün, ilk ne yemek yiyeceksiniz onu düşün, yemekte acaba senden etkilenecek mi onu düşün. İşte o başka neler, bir sürü şey düşünüyorsun, <laughs> akbile sıra gelmiyor. Bir de niye bu kadar fakirlik? <laughs>
Farz et ki akbilin yok. Tamam, o şeyi anladık.
Tamam.
Biz otobüsteki diğer yolcularız. Bizden akbil rica edeceksin sevgilinin yanına.
Edemem.
Ama edeceksin işte, inemiyorsunuz yani.
Abi çok Ama biri gelsin otobüste oturuyor.
Tamam.
Dururum. Halledeceğim. Dururum. Hayır. Bu bakışı ne demek biliyor musun? <laughs>
<laughs> Yardım et.
Abi. Fazla. Abi çok teşekkür ederim. Dururum. Boş çıktı.
Ben sana bir şey demedim ki.
Abi yürü git ya. Yürü git ya.
Fazla akbili olan var mı?
Abi bunun için istemem. Basıyorsun boş çıkınca herkes böyle. Abi param bozuk. Abi param bozuk. Bir akbiliniz var mı diye yalvarıyorum yani. Ama
Bir de şey var. Akbili olan var mı diyorlar ya. Var tabii, millet nasıl bindi oraya?
Şey değil mi ya? İlkokulda kalemi olan <laughs> var ama evde.
tamam nasıl diyeceğim? Akbilim var mı diyeceğim. Ne diyeceğim? Boş akbil.
Hayır, akbil verebilecek olan var mı ya da basabilecek olan var mı?
Yani Aleyna'ya göre şöyle sormamız lazım. Bu otobüse nasıl bindiniz?
<laughs>
Bir dakika şimdi hepiniz bu otobüse nasıl bindiniz diye. Var mı dersen yok demek kolay. Ama verebilir misin dersen hayır veremem diyemez, anladın mı? Utanır yani.
Yönlendirmeli soru sor diyor yani. Gel ya sarılacağım sana.
Tamam, beraber ineceğiz yani, bu kadar basit.
<laughs> Gel yemin ediyorum.
Baya kanka oldunuz ya.
Gel abi. Ya akbili olmayan akbili olmayanın dilinden anlıyor ya. Kardeşim benim.
Gel şu durakta inelim mi?
Ben yiyorum ya.
Afiyet olsun Aleyna.
Ne yaptık oğlum?
Kola çok güzel.
Bugün ne yapacağım biliyor musun? Böyle yemeği alıp böyle tabakla beraber böyle suratına süreceğim.
Hamburger patates yaptık. Siz de yapın.